Selamlar. Size Datechip markalı kulaklığımı tanıtmak istiyorum. Bu kulaklığı tanıtmamın amacı kulaklığı iki opsiyonlu olarak kullanılabilmesidir. Bir kısmı kablosuz, diğer kısmı kablolu kısım. Kablosuz kısmından başlar isek kumanda panelinin üzerinde mikrofon, ses tuşları, aynı zamanda ses tuşları şarkı geçişlerine izin veriyor. Açma kapama tuşu ve telefona bağlantı tuşu. Şu şekilde küçük plastik kısmın altında da Android uçla şarj edebileceğiniz şarj girişi var. Arkasında videoya ilk başlarken de gösterdiğim gibi markası var. Bir kulaklık kancası ve kulağın içine giren kısımdan oluşuyor. Kablolu kısma geçersek, kablolu kısmında şöyle kumanda panelinin üzerinde ses tuşları, aynı zamanda yine şarkı geçişlerine izin veriyor ve telefona cevap verme tuşu var. Şu şekilde de size müzik aletine bağlantı kısmını göstermek isterim. Bu kulaklık şu şekilde kullanılıyor. Ben videoya başlamadan önce yarısını yaptım işlemin. Kablosuz kısımdaki kulağın içine geçen kısmı düşünürsek bunu çıkarttığınız zaman şu şekilde kablolu kulaklık kısmında sol sola sağ sağa gelecek şekilde geçirttiğinizde kulaklık kablosuz olan kulaklığı kablolu olarak kullanabiliyorsunuz. Ben bu ürünü uzun süredir kullanıyorum. Ürünün kulak içine geçen kısmını, kulağa asılan kısmı, kablosu gerçekten kaliteli ve ses seviyesi, bas seviyesi çok güzel boyutta. Sizlere de tavsiye ederim.